Feyza Demir, Siyah ve Beyaz. Bir zamanlar doğa uyumlu bir melodi gibi akardı. Rüzgarlar hafifçe eser, okyanuslar usulca dalgalanır, dağlar göğe yükselirken vadiler sessizliğe bürünürdü. Fakat insanların açgözlülüğü, doğaya ve birbirlerine olan saygısızlıkları, aralarındaki bitmek bilmeyen güç savaşları dünyanın dengesini alt üst etti. Bir gün kavurucu bir çölde gökten kar taneleri süzüldü. Kumlara yayılan beyaz örtü hayvanları hayrete düşürdü. Aynı anda kutuplarda bir kum fırtınası başladı. Altın sarısı tozlar beyaz buzların üzerinde dans ediyor, kutup ayılarını şaşkına çeviriyordu. Doğa adeta çıldırmıştı. Fırtınalar, depremler, yangınlar peş peşe geldi. Denizler kabardı, dağlar volkan olup patladı. Kaos dünyayı gün be gün sararken evrenin derinliklerinden iki kadim varlık uyandı. Siyah ve beyaz. Siyah, ay ışığını, dinginliği ve geceyi simgeliyordu. Beyaz ise güneşin sıcaklığını, enerjiyi ve hareketi taşıyordu. Onlar evrenin sonsuz döngüsünde eşsiz düzenin koruyucularıydı. Ancak insanların hem kendilerine hem çevreye verdikleri zarar bu dengeyi bozmuştu. Doğa kontrolünü kaybedince siyah ve beyaz harekete geçmeye karar verdiler. Siyah ay ışığı gibi yavaş ve sakince dünyaya indi. Sessizliğin hüküm sürdüğü bir gece vakti karla kaplanmış çöle ulaştı. Kollarını açtı ve ayın soğuk ışığı bir anda tüm çöle yayıldı. Kar taneleri siyahın huzur verici enerjisiyle sakinleşti. Yavaşça eriyerek kumlara karıştı. Çöl yeniden kuru sıcaklığına kavuşurken siyah var olan şifalı gücünü büyük bir zarafetle doğaya aktardı. Aynı anda beyaz güneşin parıltısını kanatlarının ardına alarak kutuplara doğru hızla ilerledi. Kum fırtınasının ortasında durdu ve göz kamaştıran ışığıyla çevresindeki kum taneleri bir anda yok oldu. Buzların derinliklerine gömüldü. Kutuplar yeniden bembeyaz örtüsüne kavuşurken beyaz gücünü doğayla uyumlu hale getirip olması gereken düzeni yeniden sağladı. Siyah ve beyaz birbirlerini tamamlayarak dünyanın dört bir yanındaki kaosu ortadan kaldırdılar ve yeniden evrenin derinliklerine çekildiler. Ama bilin ki onlar hala burada, sessizce bizi izliyorlar. Doğa insan olmadan da yaşar ama insan doğa yok olduktan sonra yaşayamaz. Paul Ehrlich.